Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda bayağı bir yeti mağarası e, nasıl yapılır sorusu geldi yorumlarda. Onu yapalım dedim. Şimdi yeti mağarası yapacaksanız örümcek ya da arthropluera varsa çok iyi olur. Çünkü siz mağara içinde hayvanlara dokunmadıkça hiçbir hayvan da size dokunmuyor. Bu yüzden önemli bunlar. Ha yoksa speedrun yapmanız lazım. O da biraz sıkıntı oluyor. E, çünkü karışık bir mağara. Yolu bazen karıştırabilirsiniz. Çok güçlü hayvanlar var. Örnek yeti. Ardından kurt var. Ha, diğerleri çok önemli değil. E, yarasa falan var. Ama onlar sıkıntı değil. Özellikle yeti bayağı bir sıkıntı. Çok güçlüler. Canları çok fazla. Hani iki üç vuruşa sizi ortadan kaldırabilirler. Bir de mağara soğuk olduğu için şöyle çorbalarımız var. İşte bak, vücudu sıcak tutar diyor mesela. Şundan al iki tane. Ee, bu neymiş? İşte bu da vücudu yeniler falan diyor. Al bundan da iki tane. Var zaten. Biraz da cam potu alabilirsiniz eğer speedrun yapacaksınız. Ayrıca şöyle serumlar var. Bu da mesela işte e, vücut sıcaklığını korumaya yarıyor. Ama bunların süresi az, doksan saniye falan, o yüzden çok lazım değil. Başka ne alabilirsiniz? Başka da bir şey almaya gerek yok. Mağara soğuk olduğu için su samuru varsa omzunuza alabilirsiniz. O da sizin e, ısı kaybınızı önlüyor. Ben de Arthropluera var. Arthropluera ile gideceğim. Ha bir de şöyle kanca, eğer speedrun yapacaksanız demirciye gelip e, şuradan arbalet ile kanca yapmanız lazım ki üç beş tane, hatta mümkünse ne yani sekiz on tane yapın. Paraşüt yapın üç beş tane de. Onunla birlikte hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben gideceğim mağaraya. Mağaranın yerini de gösteririm. Arthropluera'yı çağır-, çağıracağım. O gelecek ve ardından mağarada yavaş yavaş gezeriz. Evet, geldik Yeti, Cave, Yeti, Yeti mağarasına. Şöyle yerini göstereyim. yirmi dokuz nokta yediye otuz iki nokta bir. Zaten şöyle bir girişi var. Yukarıdan da belli oluyor. Hemen volkanın arkasında mavi obeliske doğru giderken. Şimdi şuraya girelim. Park edelim argemizi. Ardından burada da e, mağara içinde çağıramıyorum ben. Yani single player'da olmuyor. Şuradan oyun e, dilimizi İngilizce yapacağız. Ardından Tame'ler. Arthropluera nerede?
Buradaymış. Gelsin bakalım. Şimdi bu mağara soğuk olduğu için kamp ateşi alabilirsiniz. Yanınıza biraz odun alın. Bunu belirli yerlerde kurup kırabilirsiniz. Tekrar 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 kullanabilirsiniz yani. Bir de şöyle kazmanız olsun. Çünkü bazı yerlerin önü kristalle kaplı. Yolun ortasında hani böyle kapatmışlar. Oraları kırıp geçmeniz gerekiyor. Arthropleura'mız da geldi. Şimdi gidelim bakalım. Söylediğim gibi Arthropleura veya örümcekle gelirseniz birazcık kasıyor girişler. Siz saldırmadıkça mağara içindeki hiçbir hayvan saldırmayacak size. Ben haritasını da bulabilirsem onu da e, koyacağım videonun sonuna. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Şimdi şurada bir geçişimiz var. Buradan bazen geçmiyoruz. Böyle bir heh, şöyle birazcık zorlayınca, deneyince sağdan soldan geçiyorsunuz. Buradan şimdi sağdan da gidebilirsiniz. Komple oradan dönüp gelebilirsiniz ya da direkt düz buradan geçebilirsiniz. Böyle bazı yerlerde loot crate'ler var ama işte şeyden inmeniz gerekiyor. Ne derler ona? Arthropleura'dan. Yani bunları almak şart mı? Değil. Yarasalara saldırabilirsiniz. Onlar size saldırmayacak. Sadece Yeti'den falan uzak durun. Yani Yeti'ye, özellikle Yeti'ye hiç dokunmayın. Kaç canı var bunun ya, ölmedi. Oho, bunun, bunun, bu ölmez ya, geç. Loot crate sonra bakarız. Şimdi buradan sağdan sağdan devam ediyoruz. Aha bir tane Yeti. Buna dokunmayın sakın. Bir de bu mağaradaki hayvanların level'ı genelinden çok daha fazla. Yani dışarıda yüz işte e, maksimum yüz elli level bulabilirken burada çok daha fazlasını bulabiliyorsunuz. O yüzden ben mesela kurdun implantını burada aldım. Öldürdüm aldım, dışarıda evcilleştirebiliyorsunuz. Mağara içinde de ev-, evcilleşmiyor bu arada.
Pirana, e, pirana diyorum ya şeyi. E, neydi? Fener balığı. Evet. Fener balığının da implantını buradan aldım. Şu anda altı yüz küsür level. Bayağı iyi. Ya on K, on bir K canı var. İşte iki K hasarı var. Bayağı güzel. Şimdi buradan bu yolu takip ettik. Yavaş yavaş geldik. Şimdi burada küçük küçük adacıklar var. Şurada şeyler var mesela. Bu yol üzerinde bunları da toplayabilirsiniz. Speedrun yapacaksanız eğer bizim gideceğimiz yer şurası. Şu bölge. Onun önünde de şöyle foto moduna geçeyim hatta. Biz buraya geçeceğiz. Bu yoldan devam edeceğiz. Speedrun yapıyorsanız kancanız varsa eğer hemen şuraya kanca atın. Direkt bizim bulunduğumuz yerden kristallerin üzerinden geçmeye geçemediniz. Kristallerin önünde kaldınız. O zaman işte kazmayı kullanmanız gerekecek. Ama biz buradan adacıkların her birinden geçeceğiz. Şunları tüketeyim bu arada. Şöyle adacıklardan geçe geçe diğer yoldan geleceğiz. Örümcek ve Arthropleura biraz yavaş oldukları için tabi bu mağarayı yapmak e, zaman alıyor. Bakın şurada da bir tane loot crate var. Ama buna da bakamayacağım. Çünkü indiğim zaman e, bu hayvanlar saldıracak. Ve tekrar Arthropleura'nın üzerine binseniz dahi bir süre saldırmaya devam ediyorlar. Şimdi hiç bunlara bulaşmadan böyle yavaş yavaş gideceğiz. İşte bakın yarasa iki yüz kırk, iki yüz altmış beş kurt. Yani bunlar bayağı güçlü oldukları için sıkıntı çıkartabiliyorlar. Şimdi burada Arthropleura üzerinde silah kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. O yüzden şöyle kazmanızı çıkartın. Örümcek üzerinde de kullanabiliyorsunuz. Tabi ağırlık önemli. Şunları at. Tamam, yolumuzu açtık. Şunu tekrar bırak. Buradan devam.
Yani ürkütücü bir mağara. Ama işte böyle örümcek ya da arthropluera varsa sıkıntı yok. Tek başınızayken bayağı bir sıkıntı. Ama tabii güçlü bir tane kurdunuz falan varsa onunla da öldüre öldüre devam edebilirsiniz. Ama tabii bayağı bir hasar da alırsınız. Kurt özellikle bayağı bir hasar alır. Buradan soldan şöyle yardıralım gidelim. Bu mağara biraz da karışık bir mağara. Yolunuzu kaybedebilirsiniz. O yüzden birazcık e, nasıl diyeyim, sıkıntılı bir mağara. Şurada da bir tane loot crate var. Bunu aslında alabilirim ben ama yanlış yerden geldim. Speedrun yapacaksanız buradan şuraya zıplayabilirsiniz. Oradan oraya, buralarda kancaya gerek yok. Oradan tekrar aşağı inebilirsiniz. Şimdi şuradan bir dönelim. Bu arada bu lootların içinden güzel e, eğer planları falan, Quetzal platformu yeri çıkıyor. Güzel şeyler çıkabiliyor yani. Büyük mağara yani bayağı zaman alıyor. Şimdi bir yerden soldan da bir giriş var. O girişi kaçırmayın. Şurası mıydı acaba ya? Değil. Şöyle küçük küçük cesetler koymuşlar. Ha, şuradan işte. Burada bir kere daha kazma kullanacağız. Ana geçebiliyor mu? Güzel. Böyle bazı yerlerde yol daralıyor. Hadi ve e, sıkışabiliyorsunuz. Dikkat edin, sakın saldırmayın. Şu aralardan geçmeye çalışın yeter. Şöyle sulu yerler var. Buralarda yine bir sıkıntı olmuyor. Buralarda e, fener balığı, e, sabertooth salmon var ama saldırmıyorlar. Bir şey olmuyor. Mesela şöyle sıkışık bir yer var. Hemen şu aralardan sıyrılıp geçmeye bakın.
Heh, şöyle de şeyin yerine geldik. Eserin yerine geldik. Şurada bir iki kurtumuz var. Kurtumuz, kurdumuz. Güzel. Şurada inebiliriz artık ya. Kurt gelecekse de gelsin. Heh, düştü zaten. Buradan eseri aldık. Yarasalar var, önemli değil. Geldik geri Arthropleura'ya ya da örümcek varsa örümceğe. Diğer hayvanlar olmuyor. Sadece Arthropleura ve e, örümcek. Yani buraya işte mağaradan on dakika falan sürüyor Arthropleura ile. Ama ben bunun hızını arttırmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Level kazandıkça da işte hmm, ne derler ona? Sürekli hıza veriyorum. Artık ağırlığı, dayanıklılığı falan iyi. Bir hızı eksik. E zaten çok fazla Arthropleura'yı kullanmıyorum artık. Yani bir ilk başlarda buralara, mağaralara yatak atmak için ben Arthropleura yapmıştım. Evcilleştirmiştim. Yatak da attım. Zaten oyunun ayarı da casual, yani öldüğünüzde tüketilebilirler hariç hiçbir şey gitmiyor. Yani ben mesela ölsem şurada benim üzerimde gidecekleri de söyleyeyim size. İşte şu çorbalar, yemek, su. Amber varsa bir de amber. Ya ne güzel bak şu yetiye bak mesela. iki yüz level sekiz bin dört yüz canı var. Yani bunu öldürene kadar o zaten sizin canınızı bir tanesi yarıya falan getirir rahat. iki yüz altmış yani. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok. Bütün mağaralarda bu hayvanlar Arthropleura ve örümcek iyi. Hiç, yani siz dokunmadıkça hiçbirisi dokunmuyor. Ekstra şey de yapabilirsiniz. Bak şimdi geçemedik mesela. Ee, böcek sa- savar alabilirsiniz. Yani çok şey olmaz. Ya şu kalsın. E yine mi geçemedik ya? Tamam. Benim Arthropleura'nın özellikleri iki bin beş yüz canı var. İşte dayanıklılık bin elli dört yetiyor zaten. Hasar üç yüz otuz bir. Hasarını pek kullanmıyorum. Genelde mağarada kullandığım için yani hasar çok önemli değil. Onun yerine ağırlık ve e, hız daha önemli. Sadece mağara yapacaksınız ama. Çünkü ben ilk evcilleştirdiğimde hızı düşüktü. Ya bayağı uzun sürüyordu. Yavaş yavaş gidiyorsun. Dayanıklılığı az. Arada bir duruyorsun, dinleniyorsun falan böyle. Dayanıklılığı tekrar dolsun diye. Sadece zaten Arthropleura'yı nerede şey yapacaksın ki? Kullanacaksın ki? Mağarada kullanırsın.
Raid'e falan götürür müsün? Götürmezsin. Ama gerçi bu metale falan zarar verebiliyor. Metale, metale zarar veren iki hayvandan bir tanesi. Biri Titan, biri de bu. Başka var mı hatırlamıyorum. Varsa bilen e, biriniz onu da yorumlara yazabilir. Bu mağaranın en kolay yanı bu. İşte zehir mağarası yapacaksanız yine e, Arthropleura ya da örümcekle gidebilirsiniz. Ama böcek savar yine alın, ne olur ne olmaz. Arada belki düşersiniz. Ya da hani yanlış bir yere basarsınız, üzerinizden at, üzerinden ata, atlarsınız falan, e, riske girmeyin. Orada genelde böcek olduğu için akrep dışında hiçbir şey saldırmaz zaten. Ya da diğer bütün mağaralarda. Şimdi dönüşte de buradan şuradan demiştim yani kanca atıp buradan geçeceksiniz diye. Aynı şekilde şuradan atlayabilirsiniz direkt buraya. Veya paraşüt kullanabilirsiniz. Arthropleura ile de buradan atlayabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Sadece çıkış önemli işte. Ya da örümcekle. Ben burada herhalde kurt evcilleştirme demene. Diğer hayvanlara bir kere saldır, yani saldırdığınızda hayvanlar cevap vermiyor. Ya da kurt geliyor mesela bir e, darbe vuruyor, sonra gidiyor, duruyor tekrar falan. Ama Yeti'de denedim ben onu. Az daha e, Arthropleura e, ölecekti. Buralarda böyle kaşif notları var. Bunları toplayabilirsiniz. Şuradan dönüp gelebilirsiniz. Hiç suya girmek istemiyorsanız. Hemen şuralardan atlayarak. Burası mağaranın girişi sayılır zaten. E, direkt şuradan sudan da geçebilirsiniz. Çok böyle bir sıkıntı değil. Tabi bu mağarada güzel şeyde kasarsınız aslında. Level da kasılır. Hayvan kalmamış mı burada? Güzel. Bir tane şey var. Başka bir şey var mı? Bakalım. Yok. Tamam. Bu yarasayı öldürüp ben yine aynı burada yetilerle kavga etmiştim. Yeti yok diye indim. Sonra iki üç tane yeti çıkmıştı. Aynen öyle bir şey olmuştu.
Şöyle yetmiş bir. İyi, fena sayılmaz ya. Burada bu şeyleri de, loot crate'leri de alabiliyorsanız alın. Yani ama emin olun etrafta hayvan olmasın. Eğer böyle örümcek ya da arthropleura ile girdiyseniz hayvan olmasın. Çünkü indiğiniz anda e, başınıza bela olurlar. Bir tek bunun bu girişinde sıkıntı var işte ya. Girerken çıkır, çıkarken. Heh, tamam. Bunun haricinde işte mağara bu kadar. Rahat rahat yapıyorsunuz. Şimdi şuraya koyalım biz şeyi. Arthropleura'yı. Orada beklesin. Hemen şuradan gidelim bir bağışlayalım bakalım ne çıkacak. Amber falan çıksın bari ya. Ben bunun haritasını da bırakayım. Oradan yola bakabilirsiniz. Ayrıca loot crate'ler ne taraflarda çıkabiliyor onu da gösteriyor. Buldum bir tane de. Şimdi şunu bağışla bakalım. İşe yaramayan e, malzemeleri de artık single player ya da P V E'de oynuyorsanız endüstriyel öğütücü de öğüterek malzeme elde edersiniz. Bize yine scuba, zehir, şey, gaz maskesi, planlar. Ha, bunlar değil ya, şu ikisi. Ve bir de şu üçü. İyi, ben bunları atarım işte endüstriyel öğütücü. E, Yeti mağarasının yapması da böyle. Dediğim gibi örümcek veya arthropleura varsa sakın hayvanlara dokunmayın, bulaşmayın. Rahat rahat. Sakin sakin ilerleyin, devam edin. Yanınızda kazmanız olsun. Çünkü bloklanan yerlerde o kazmayla kristalleri kırıp geçmeniz gerekiyor. Loot crate gördüğünüzde almak isterseniz etrafınızda emin olun hiçbir hayvan olmasın. Ee, başka speedrun yapacaksanız kancanız, kancayı da arbaletle kullanabiliyorsunuz. Veya paraşütünüz. Soğuktan korunmak için varsa susamuru, yoksa benim canım daha kaç, yüzde kırk falan gitmiş. Varsa iki tane çorba alıyorsunuz. İşte bu Kellyan çorbasıyla Fria Curry. Bunlar da sizin hani gir çık dolaşırken rahat rahat yeter bunlar.
Böylece ha, cam potu falan da alabilirsiniz. Böcek savar alabilirsiniz ama böcek savar burada sadece yarasa da işe yarar. Çünkü diğer hayvanlar yeti ile kurt, onlar da işe yaramıyor. Sadece yarasa da işe yarar. Evet, böylece videoyu da bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eksik bir yer varsa ya da eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa bunları da lütfen yorumda belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.